Yıldız Hanım'a hidrojel tedavisi yapıldı. Yıldız Hanım, hidrojelden önce nasıldınız, şu an nasılsınız? Bize biraz anlatır mısınız? Bugün kontrolünüze geldiniz, gayet iyi görünüyorsunuz.
Evet, iyiyim. Teşekkür ederim. Çok perişan geldim. Ağrılarım çok fazlaydı. Şimdi rahatım.
Geldiğinizde eşinizin koluna girip gelmiştiniz.
Evet. Evet. Uykum yoktu, huzurum yoktu. Ağrılarım çok fazlaydı.
Evet.
Şimdi biraz daha iyiyim. İyileştim.
Eşinize soralım şimdi.
Tamam.
Yani bir yıldır bu şekildeydi ilk buraya tedaviye gelene kadar. Ama bu 3 seanstan sonra gece rahat uyuyor, ağrıları kalmadı.